Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflarımızda okutulan mantık dersimizin birinci dönem ikinci yazı çalışma sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle klasik sorulardan başlıyoruz. Kısa kısa soru cevap şeklinde. Ayrıca bu ünitemizin değerli arkadaşlar kanalımızda mantık dersinde konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Soyutlama neye denir? Açıklayıp örnek veriniz. Soyutlama, nesnelerden ayrılma özelliği olmayan nitelikleri nesneden ayırarak düşünebilmeye denmektedir. Nesnelerimizden ayrılma özelliği olmayan bazı nitelikler vardır. İşte bunları nesnelerimizden ayırıp düşünebilirsek buna soyutlama denir. Mesela birçok özelliği olan elmanın kırmızı rengini diğer özelliklerinden ayrı olarak düşünmeye felsefede, mantıkta ne diyoruz? Soyutlama diyoruz. Peki genelleme nedir? Genelleme de birbirine benzeyen varlıkları ortak özellikleriyle düşünmektir. Mesela pek çok ortak özelliklerinden yola çıkarak meyve kavramına ne yaparız? Ulaşabiliriz. Buna genelleme deniyor. Pekala, kavramlarda kaplam nedir? Açıklayıp bir örnek veriniz. Kaplam, bir kavramın içine aldığı varlıkların tümüdür. Mesela çiçek kavramı lale, gül, menekşe, karanfil gibi ne yapar? Bütününü kapsar. Bütün güllerin oluşumundan, çiçeklerin oluşumundan ne yapıyoruz? Bir genelleme yapıyoruz. İçlem ile kaplan arasında nasıl bir ilişki vardır? Aslanla kaplan değil, içlem ile kaplam arasındaki ilişkiyi soruyor. İçlem ile kaplam arasında ters orantı vardır. Yani kaplam arttıkça içlem azalmaktadır. İçlem arttıkça da kaplam azalmaktadır. Bir kavramın karşıtı ile olumsuzu aynı mıdır? Örnek vererek açıklayınız. Değerli arkadaşlar, bir kavramın karşıtı ile olumsuzu aynı değildir. Öncelikle bunu bileceğiz. Daha sonra örnek verecek olursak, kavram kötü olsun, olumsuzu nedir? Kötü olmayandır. Karşıtı nedir? İyidir. Yani kötü kavramının olumsuzu olan kötü olmayan kavramı iyi kavramıyla aynı mıdır? Hayır, değildir. Çünkü kötü olmayan biri iyi de olmayabilir. Kesinlik yoktur. En çok kullanılan kavramlar tümel, tikel ve tekil kavramı ne demektir? Örnek veriniz. Bir kavram bir varlık grubunun hepsine hitap ediyorsa tümeldir.
Bir kısmına hitap ediyorsa tikeldir. Yalnızca birine hitap ediyorsa bu da tekildir. Örneğin bütün insanlar dediğimiz zaman tümel, bazı insanlar dediğimiz zaman tikel, Ayşe dediğimiz zaman da tekil kavramını açıklamış oluyoruz. Genel kavramı ne demektir? Aynı türden nesnelerin ortak özelliklerini dile getiren kavramlara genel kavram denir. İşte nedir? İnsan, gezegen, omurgalı. Bunlar nedir? Ortak özellikler, varlıkların aynı türden nesnelerin e, oluşturduğu kavramlardır. Distribütif kavramı neye denir? Açıklayıp örnek veriniz. Bireyler grubunu ifade edip de bireyde gerçekleşen kavramdır bu. Mesela öğrenci, asker, milletvekili, futbolcu. Bunlar her biri nedir? Distribütif kavramdır. Dokuzuncu sorumuz, olumlu kavram neye denir? Bir kavramın ifade ettiği nitelik eğer gösterdiği nesnede varsa o kavram nedir? Olumludur. Diyelim bir insan için erdemli, bir öğrenci için çalışkan, bir öğretmen için bilgili dediğimiz zaman işte ne yaparız? Onun olumlu tarafını ele almış oluruz. Nitelik ve nicelik yönünden önermeleri açıklayınız. Nitelikleri bakımından önermeler ikiye ayrılır. Olumlu önerme, olumsuz önerme. Mesela deniz mavidir dediğimiz zaman olumlu. Deniz mavi değildir dediğimiz zamansa olumsuz önermeyi kastetmiş oluyoruz. Peki nicelikleri bakımından nasıldır? Birincisi tümel önerme. Bütün kediler dört ayaklıdır. Tümel olumludur. Hiçbir ağaç metal değildir dediğimiz zaman da tümel olumsuzu kastederiz. Tikel önerme nedir? Bazı insanlar çalışkandır dediğimiz zaman tikel olumluyu, birçok bitki kokulu değildir dersek tikel olumsuzu anlamış olacağız. Tekilde ise mesela Fatih Sultan Mehmet bir liderdir dediğimiz zaman tekil olumluyu anlayacağız. Esra çalışkan değildir dediğimiz zaman da tekil olumsuzu anlıyoruz. Bu arada video izleyen Esra varsa tabii onu kastetmiyoruz. Belirsiz önerme ise öznenin nicelik belirtmediği önermelerdir. İnsan ölümlüdür, maden sıvıdır. Yani burada ne yapıyoruz? Herhangi bir olumlu ya da olumsuz tarafına değinmiyoruz. Arkadaşlarınca sevilen Ali çalışkandır. Öznesi nedir? Karmaşık bir öznedir. Sağlık kaybedildiğinde fark edilen bir zenginlik dediğimiz zaman da zenginlik dediğimiz yüklem karmaşık oluyor. Sevgili arkadaşlar, e, klasik sorular işte bilesiniz diye önemli konulardan bazılarını bu şekilde seçtik, sizlere yanıtladık. Şimdi geçelim test sorularımıza. Birinci sorumuz, Mantık için aşağıdakilerden hangisi söylendiğinde doğru olmaz? Mantık ilmi ilk ünitemizin konusu ama yine de önemli bir konu. Doğru düşünme yöntemi midir? Tabii ki. İçerik değil biçim önemlidir. Evet. Olması gerekeni ele alan nedir? Normatif bir alandır. Doğruluk değerini sorgularken deney ve gözlemi mantık ne yapmaz? Kullanmaz. Kendine özgü araştırma yöntemleri var mıydı? Tabii ki. Cevap Denizli. İkinci sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangisi terim değildir? Bakın su, motor, akıl, tilki. Her biri kendi alanında bir terimdir. Ancak fakat bir bağlaçtır değerli arkadaşlar, değildir. Evet, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Başkentimiz Ankara var. Başta görüyorsunuz. Ankara. Bazı öğrenciler çiçektir. Her kadın süslüdür. Hiçbir baba kötü değildir. Yukarıda verilmiş önermelerin nicelikleri sırasıyla tekil, tikel, tümel olarak hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Yukarıda bunlardan bahsetmiştik. Tekil, tikel, tümel. Tek olursa, bazı olursa, tüm olursa değil mi? Burada baktığımız zaman değerli arkadaşlar e, sırasıyla e, tekil Ankara nedir? Bir tekildir. Bazı öğrenciler dediğimiz zaman tikeldir. Her kadın tümel, hiçbir baba nedir? Tümeldir. Cevabımız da Bursa. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi nelik, gerçeklik, kimlik açısından bakıldığında diğerlerinden farklıdır? İnsan, ağaç, kara karga, araba, gezegen. Burada gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, kimlik açısından baktığımız zaman bir insan türü, ağaç türü, araba türü, gezegenler. Ancak kara karga nedir? E, hayvanların içerisindeki bir bölümdür. Dolayısıyla cevabımız da Ceyhan. Beşinci sorumuzu yapalım. Önermeler basit ve bileşik önerme olarak ikiye ayrılır. Aşağıda verilen önermelerin hangisi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Gençler gelirse oyun başlayacak. Okul hayatı başarılı. Bazı insanlar can sıkıcıdır. Tüm canlılar değerlidir. Ecem okumayı öğrendi. Burada gördüğünüz gibi tekil, tümel, tikel ve yine tümel şeklinde önermelerimiz var. Ancak gençler gelirse oyun başlayacak da herhangi bir e, basitlik ya da bileşiklik olmadığından dolayı diğerlerinden farklı olarak düşünüyoruz. Çünkü bir grup var orada.
Aşağıda verilenlerden hangisinin içlemi daha fazla olduğu söylenebilir? Canlının içlemi değil, kuşun, beslenen, yırtıcı. Gördüğünüz gibi bunlar içlemden daha ziyade diğerdir. Ancak kargada değerli arkadaşlar, çünkü bunların içerisinden bir grup olduğu için bunun içlemi diğerlerine göre daha fazladır. Cevap Bursa. Çünkü diğerlerinde kaplan daha fazlaydı. Çelişmezlik ilkesine göre bir yargı aynı şartlarda hem kabul edilip hem de reddedilemez. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çelişmezlik ilkesini örneklendirir? İnsanların kötü olduğu doğru değildir. Kötü davranmaları için nedenler vardır. O öğrencinin biraz iyi olduğu doğru değildir. Ya iyidir ya da kötüdür. O oyuncu hem iyi hem de kötüdür. Bu kalem ne ise odur, başka şey değildir. Bize neyi soruyordu? Aynı şartlarda hem kabul edilip hem de reddedilemez. Bu canlı ya hayvandır ya da hayvan olmayan değildir. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde olduğu zaman önermemiz hem kabul edilip hem de reddedilmediğini bize gösteriliyor. Sekizinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerin hangisi mantığın konusunu oluşturmaz? Bilginin nesnesine uygunluğu, bilimlerin varlığa uygunluğu, doğru biçinme düşün, düşünme biçimleri, doğru düşünme ve tanımları, genel geçer bilgiler. Ne demiştik? Mantığın konusu doğru düşünme biçimleri, düşünülen konuların mantıksal açıdan değerlendirilmesi demiştik. Cevap Ceyhan. Dokuzuncu sorumuz, hiçbir insan uçan değildir önermesinin çeliştiğinin karşıtının çelişiği olan önerme nitelik ve nicelik olarak hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi hiçbir insan derken çelişiğinin karşıtının çelişiği. Değerli arkadaşlar, burada tümel ve olumlu kavramlarına yaptığınız zaman ulaşabilirsiniz. Cevap Bursa. Onuncu sorumuz, karşı olum karesinde altık olan iki önerme nitelik ve nicelik bakımından hangi seçenekteki gibi olur? Burada değerli arkadaşlar, karşı olum karesi dediği için nitelik olarak her ikisi de olumlu ya da olumsuz olacak. Nicelikte biri tikel, biri de tümel olması gerekiyor. on birinci sorumuzu yapalım.
Aşağıdakilerin hangisi ya da hangileri önerme olamaz? Bakalım. Kitaplarını al ve buraya ders çalışmaya gel. Burada herhangi bir önerme olması için geçerli kurallardan birisi olmadığından dolayı bir olmuyor. üç ile yediyi toplarsan sonuç dokuz çıkar. Burada da önerme göremiyoruz. Bu yıl beden eğitim bölümünü kazanacağınızı umuyorum. Pardon, şu ikiye bir daha bakalım. üç ile yediyi toplarsan sonuç dokuz çıkar. Bakın burada aslında evet önerme var burada. ikiye var diyoruz. Bu yıl beden eğitim bölümünü kazanacağınızı umuyorum. Burada işte önerme yok. Bugün hava açık ve güneşli. Aynı yukarıdaki gibi bakın. Yine bir önermedir. Efendim, mantık yazılısının nasıl olacağını bilen var mı? Burada soru soruyor. Yani herhangi bir karara ulaşmadığından dolayı yine beşte de önerme yok. Dolayısıyla bir, üç ve beşte önerme olamıyor. on ikinci sorumuzu yapalım. Döndürmesi yapılmış bir önerme için aşağıdakilerin hangisi söylendiğinde doğru olur? Önermeye eşdeğer yeni bir önerme oluşmuştur. Çünkü döndürüldü. Bu şekilde söylerken döndürdüğünüz zaman yine aynısını söylemiş oluyorsun. Dolayısıyla yeni bir önerme değil, önermeye eşdeğer bir önerme oluşmuş oluyor. Cevabımız da Adana. Çelişik olan iki önerme için hangisi söylendiğinde doğru olur? Çelişik olan iki önerme için. Niteliği aynı, niceliği farklıdır. Hayır. Hem niteliği hem de niceliği farklıdır. Çünkü bakın çelişik diyor. Tamam mı? Dolayısıyla cevap direkt Bursa. Her çiçek kokuludur önermesinin düz döndürmesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada değerli arkadaşlar her çiçek yerine ne yapacağız? Her yerine bazıyı kullanacağız. Daha sonra kokuyla çiçeğe de yer değiştirmemiz lazım. Ne diyeceğiz? Bazı çiçekler, pardon, bazı kokulular çiçektir. Baktığımız zaman da bazı kokulular çiçektir. Cevap Denizli. Kavramlar somut, soyut, genel, kolektif, olumlu, olumsuz gibi gruplara ayrılır. Aşağıdaki kavramlarda gruplarında hangisi dışarıda kalır? Adil, dürüst. Bakın burada ne var? Olumlu var. Dolayısıyla olumluyu bulduk. Temiz, erdemli. Yine aynı şekilde hem soyut kavramlar hem de olumlu içerisine girer. Akıllı, onurlu. Yine aynı şekilde hem soyut hem olumlu. Başarılı, sabırlı aynı şekilde. Bitki ile bina değerli arkadaşlar iki farklı kavram. Dolayısıyla yukarıdakilerden hiçbirine girmiyorlar. Cevap Edirne.
on altıncı sorumuz, çeşitli türlere ait ortak özelliklere ilinti denmektedir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki hangisi ilinti değildir? Beslenmek nedir? E, hayvanların, insanların. Hareket etmek yine aynı şekilde canlılara ait. Bağırmaksa değerli arkadaşlar e, ortak bir özellik değildir. Nedir? Sadece insanoğlu kızdığı zaman yaptığı bir davranıştır. Yüzmek yine balık da yüzer, insan da yüzer. Büyümek bitki de büyüyor, ağaç da büyüyor, insan da büyüyor değil mi? Cevabımız nedir? O zaman Ceyhan. Aşağıdaki ilişki türlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Şimdi tramvay taşıtların bir türüdür değil mi? Avukat erkeklerden bir kısmının görevidir. Memelilerden bazıları balık, bitkiyle yiyecek, öğretmen gözlüklü. Bakın bunların her biri farklı farklı alanlarda belli bir özelliğini gösteriyor. Belirli bir niteliğini gösteriyor. Ancak taşıtlar, tramvayların hepsi nedir? Bir taşıttır. Dolayısıyla cevap Adana. on sekizinci sorumuz, aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? İçlem ile kaplam ters orantılıdır. Yukarıda anlattık. Varlıklardan her biri diğerinin tüm elemanlarını içeriyorsa aralarında nedir? Eşitlik vardır. Çünkü ikisi de birbirinin tüm elemanlarını içeriyor. Nelik, zihnin dışındaki varlıkları dikkate almaktır. Hayır. Gerçekliği olan her kavramın neliği vardır. Tümevarım neydi? Özelden genele akıl yürütmeydi. Cevabımız Ceyhan. Hiçbir fakir zengin değildir. Önermesinin eş değeri olan önerme aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapacaktık? Hiçbir yerine bazı kelimesini kullanacağız. E, zengin değildir yerine de e, burada zengin olmayan e, fakir, bunu da yine aynı şekilde olumsuz yapacağız. Zengin olmayan fakir olmayan değildir. Bazı zengin olmayan fakir olmayan değildir dediğimiz zaman yine aynı eş değerini bulmuş oluyoruz. yirminci sorumuzu yapalım. Aşağıdaki kavramlardan hangisi nitelik yani özellik yönünden diğerlerinden farklıdır? Özdeşlik, yeter sebep, üçüncü halin imkansızlığı, analoji. Çelişmezlik de yukarıdakiyle aynı. Dördü de nitelik yönünden aynı özellikler ancak analoji farklıdır. Cevap Edirne.
Somut terim, eğer bir kavram bir nesneye ya da bir varlığa işaret, işaret ediyorsa somut terim denmektedir, değil mi? Açıklamaya göre aşağıdaki hangisi somut terimdir? Dürüstlük soyut, sinsilik, güzellik, iyilik, bunların hepsi soyut ve göreceli kavramlardır. Ancak tencere direkt somut bir kavramdır. Tencere, tava. yirmi ikinci sorumuzu yapalım. Gruba işaret eden ve grupta gerçekleşen kavram kolektif gruba işaret ettiği halde bireyde gerçekleşiyorsa distribütif. Bak, grupta gerçekleşirse kolektif, kişide gerçekleşirse distribütif kavramdır. Buna göre aşağıdaki hangisi distribütif kavramdır? Bakın asker nedir? Kolektif. Parti aynı şekilde, pardon, burada ordu diye düşündük öncelikle. Asker derlerse bir asker, ordu olsaydı kolektif olacaktı. Parti, meclis, orman, okul. Bakın öğrencilerden, öğretmenlerden oluşur. Orman tüm ağaçlardan, meclis milletvekillerden, parti yine üyelerinden, ancak asker e, distribütif, ancak onun yerine ordu olsaydı o da nedir? Kolektif olacaktı. Cevabımız Adana. Evet sevgili arkadaşlar, elimizden geldiğince sizlere mantık dersimizin örnek sorularını çözmeye gayret ettik. İnşallah sizler daha iyi öğrenmek için öğretmenlerinizin sizlere hangi konulardan sorumlu olduğunuzu söylemiştir. Oralara çalışarak konularımızı daha iyi kavrayabilirsiniz. Bizimki sizlere bir yönlendirmeydi, bir örnekti. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Yeni derste de görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.